Herkese merhaba dostlarım, bu yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok sevilen bir serimizde karşınızdayım. Olayımız dostlar en zor parkur. Olay şöyle dostlar, size göstereyim. 3 adet aracımız var. Bunları belli zorluklardan geçireceğiz ve en sonunda bakacağız hangi araba yolda kalacak, hangisi yola devam edecek. Olayımız bu ve şöyle hafiften parkuru göstereyim. Burada önce bir su, böyle hafif bataklık bir sudan geçecekler. Buradan geçtikten sonra dur arabayı kapatak da. Şurada gördüğünüz toprak, böyle taşlı bir yoldan geçecekler. Burada ufaktan bir çamura batacaklar. Yan yatacaklar derken şöyle hızlı bir şekilde devam edeceğiz. İlerleyen yollarda yolda bakarız diyorum ve ilk olarak Nissan'ın Patrol aracının pick-up'ı ile başlıyorum. Sonra SUV'u, sonra da Lexus olmak üzere devam edeceğiz. Seviyorum bu arabayı ben gerçekten, yani güzel bir araba. Bu sütçü arabası diye mi ne geçiyor Türkiye'de? Hani böyle sütçüler hep bu tarz bir araba kullanır kanka. Hani bu mahallede gelip satan sütçüler vardır ya, elbet biliyorsunuzdur. O tarz arabalar hep bu tarz kullanır. Yani güzel bir araba, güçlü bir araba. Bakalım ne yapacak yolda. Ben bunu daha demin şeyle denedim bir F150'de burayı. Hani bayağı başarılıydı çünkü F150 kanka yani. Uçuyor araba. Neyse bakalım buna ne olacak. Oh, altını vurduk. Devam. Bak şimdi burada 4x4 olmasa buradan geçemez net. Bunu geçenlerde zaten bakmıştık. Bu taşlı yolları ufaktan kaldırdım. Bunu nasıl yaptığını hala bilmeyenler varmış. Orada ufak bir özet geçeyim. Bakın burada şeyler var. Şöyle nasıl göstereyim? Bak şuradaki araçlarla buradaki taşları var veya yok yapabilirsiniz. Size de göstermiş oldum. Şöyle devam edelim. Zaten çok fazla kaldırmışım taşları, o yüzden ufaktan düzelttim. Çaktırmayın, bir sonraki araçlar biraz takılsın. Neden bu arabayı seviyorum ben? Torpil yapıyorum, torpil. Kendi kendime torpil. Aha. Kaldı mı? Hadi lan kalma. Kalma, geç. Oo kaldı. Gel geri. Dur bakayım. Yapıştır. Hadi geç lan. Hadi. Ah geçti geçti. Kalite abi, kalitenin soy ismi nedir? Nissan Patrol. Hadi bakayım, severim. Yavaş, çok hızlı gitme. Yolda kalırsan döverler seni. Oh, <laughs> zıplaya zıplaya, uça uça, yavaş. Yavaş, şurada fazla. Oh bak bak. Hararet yükseliyordu. Suya giriyor, pıs diye araba iniyor. Hararet tam yükselecek, suya giriyor, pıs diye araba iniyor. Böyle bir şey. Şu <laughs> sudan geçecek arabanın sallanması falan çok iyi değil mi ya? Ya gideceğim lan bir gün offroad'a. 90K'da veya 100K'da gideceğim. Zaten Göktürk Sezer Bey hep beni çağırıyor da. TR Offroad. Bir türlü ben işimden kaynaklı gidemiyorum. Belki bu videoyu izliyordur. Buradan selamlar Göktü Bey. Zaten hep izliyor. Geçenlerde yazmıştı bana gene. Ben gene gidemedim. Neyse. Gideceğim bir gün inşallah. Yavaş yavaş kayma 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 kayma. Oh nasıl kaydı araba. Gördün mü tekeri bir kitledi abi. Hiç oral olmadı. Allah. Git lan git, durma durma. Kayma bak. Gaza yüklensem gider, yalan değil ama biraz daha gerçekçilik katmak adına böyle full gaz gitmek istemiyorum açıkçası. Böyle bozuk yollardan hafiften yavaş yavaş şöyle engebeli yolları. Hadi lan git, o kadar da değil. Kendini acıtma. Yürü. Zibidi. <laughs> Geç.
Lan yürü. Araba gitmiyor ya. Gaza basıyorum ya. Yarım gaz basıyorum şu anda. Araba bağırıyor ama gitme. Biraz sanki naza çekiyor kendini. Neyse gider gider. Yavaş. Of, altını vurduk. Geçmiş olsun. Oh, <laughs> gidiyor gidiyor. Kalite. Kalitenin soyadı. Nedir? Nissan Patrol. Yani çok basit gittin Nissan. Böyle bak, bu kadar da basit değil be. Valla biraz daha zorlan yani. Ben bu haritayı ilk yaptığım zamanlar, yani haritayı düzeltmeyi bilmiyordum. Çok zorluydu. Hep kalıyorlardı. Bu yüzden ufaktan oynadım. Bu sefer de çok yumuşak mı yapıyorum? Ne yapıyorum? Valla bak ilk zamanlar hatırlıyor musun? Traktörle bile zar zor gidiyorduk biz burada. Sonra oyunda tam harita yapmayı falan hafiften böyle öğrendik. Bu sefer de çok basit mi oluyor, ne oluyor? Ama ufaktan böyle teker kaymasını sevmeyen var mı ya? Arabanın motoru bozuldu. Niye bozuldu lan durup dururken? Girme araya, girme araya girme bak. O araya girmeyeceksin. Heh, kurtuldu. İyi iyi. Gidiyor gidiyor. Olur olur. O kadar da olur. İlk testten başarılı bir şekilde geçti. Vallahi iyi. Of of of. <laughs> Şuraya bak, şu yola bak. Bozukluğa gel. Aa, bunda aslında var ya, biri alacak bakayım. Bir yok mu bunda bir? Bir yokmuş. Ya da benim <laughs> bir bozuldu. İkisinden biri. Ya arabanın bir yok. Yani arazi vitesi yok. Ama bu arabanın da arazi olmazsa da olmaz yani. İyi, çok basit geçtin. Vallahi çok rahat bir şekilde geçtin. Seni ikinci teste sokacağım. Bekle. Sıranı bekle dostum. Şimdi aynı aracın SUV versiyonu. Bu daha yüksek. Daha böyle bir gösterişli bence. Biraz daha şasisi uzun. Bakalım bu ne yapacak. Bunda ekstradan özellikler var. Mesela ne diferansiyel kilidi var. Onda diferansiyel kilidi yoktu. Hatta şöyle yapalım kanka. Tam böyle hani 4x4'ü kapattım, sadece arka itiş kalırsa bir yerde 4x4'ü açalım. Böyle biraz daha böyle bir şey olsun, böyle zorlansın arabalar ya. Bugünkü arabalar hepsi kral araba, ne bileyim. Hiçbir yolda kalacak gibi değil. Baksana. <laughs> Yolda kalacak gibi değil. Hepsi kral araba dedim. Araba yolda kaldı. Ne demişler? Ferhat Aydın maşallah derse ne olur? O araba yolda kalır. Aç 4x4'ü. Bak şimdi hiç, hiç umursamayacak. Hadi inşallah umursamayacak. Lan yürü. Ana, araba umursamıyor diyecektim. Lan umursuyormuş demek ki. Hadi. Hadi lan. Oh. Galiba şanzımanı kırdık. Lan yürü. Aa. Zorlanıyor lan. Hem de nasıl zorlanıyor? Niye gitmiyor bu? Bozduk la arabayı. Bir dakika. Şuradan bir kaptırsak. Yapıştır lan. Ulan o kadar övdüm seni. Oh. Gaza geldi. Bir anda tork kendini nasıl böyle tamam. Uçtu lan bir anda. Ona lan öyle gidilir mi manyak? Sakin ol. Şaka yaptım ya. Dandik falan demedik. Kimse sana bir şey demedi. Niye uçuyorsun bir anda? Bak bak bak, sallanmaya bak, sallanmaya. Of of of. <laughs> Araplar bu arabada da sürekli böyle off şeye gidiyor ya. Safari'ye falan. Ulan onları Instagram'da bu aralar çok görür oldum. Gene canım çekti offroad falan, safari. O tarz şeyler.
Var ya bu aralar iyi oldu yani onlar gözüküyor. Gözüme çok geliyorlar. Yapıştırma. Yavaş yavaş. Gaza gelme dostum. Yavaş yavaş sakin sakin devam et. Gir oraya suya. Ha, şöyle. Burada şimdi biraz hararetini indirebilirsin. Diyeceğim de motora su gelmiyor ya. Daha demin ki araba bundan daha alçaktı. Mesela motor su gel. Lan gitmiyor araba. Gaza basıyorum bakın şunu anlayın. Tamam bu bir gerçek. Ben gaza basıyorum ya. Bazı araçların içinde beyin var. O beyin ben ne kadar gaza basıyorsam basayım izin vermiyor gitmesine. Bu da onlardan biri bak. Gazı bıraktım nasıl gidiyor bak. Gazı full bastım şu anda gitmiyor bu. Ama bağırıyor araba. Niye bağırıyor? Aa sporta aldım. Dur bakayım sporta gidecek mi? Sportta da mı gitmiyorsun? Lan nasıl gitmezsin lan? Hadi hadi. Gel. Dur şimdi yavaş fazla gitme. Yapıştır. Bak torkunu yüksel. Ulan motor soğuk diye mi yemiyorsun gazı? Hadi hadi hadi. Hadi durma durma durma. Oh. Mesela burasını düzelttim iyi oluyor. Çünkü burası eskiden çok dikti. Hiçbir araba geçemezdi abi. O kadar zor da olmaması lazım yani. Oyunsun sen lan. Kendine gel diye tutuyordu insana. Of ne kaydık. Güzel kaydık. Vallahi bak içinden de göstereyim de arabanın. Bak bak görüyor musun? Son zamanlarda indirdiğim en kaliteli modlardan biri bu. Bu Forza'dan gelme zaten ya. Abi adam yapıyor. Bir tane eleman var tamam mı? Forza'dan arabalar alıyor. O kadar kaliteli yapıyor ki. Yani şaşırırsınız o derece. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi lan. Abi gaz yemiyor araba. Bak bağırıyor bağırıyor gitmiyor. Gaz yemiyor. Yürü lan. Ne yapıyorsun? Niye gazdan kesiyorsun kendini? 4x4 olduğun için mi? Al 2x2 yapayım. 4x4 sana fazla. Senin motoruna 4x4 fazla. Gel geri şimdi geri. Oh. Geri tek çekeri çekince nasıl pati atıyor? Artistlik yapmaya gelince yaparsın tabii aslan. Ama senin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz. Arabayı da aslan demezsin ya. Hayvan figürü taktık. Ben niye bulanıktım? Benim facecam game niye bulanıklaştırdı? Ya bu özellik niye kapatılıp kaçılıp duruyor kendini? Ben anlamadım ki. Lan size bulanık gelmesin diye elimden geleni yapıp her videodan önce kontrol yapıyorum ama gene geliyor gene geliyor. Çözemedim. Hadi gel geri. Ne ileri ne geri. Dur bakayım 4x4 atsak. Abi arabanın L'yi aldık. Oh. <laughs> Yavaş yavaş lan. Oo egzozlara bak nereden çıkıyor. İki egzoz arabanın altı. Oha kaliteye gel be. Yaklaş bakayım. Araba dedim böyle olur. Bak bak görüyor musun kaliteye gel. Diferansiyele kadar adam koymuş ya. Bak diferansiyelini görüyor musun? Diferansiyel yamukluğunu hissediyorum da araba duman çıkıyor lan arabada. Düz yat bakayım. Şimdi kaza yaptığın için seni düzeltmeyeceğim. Kendi kendine düzeltmen lazım aslında ama neyse. Git bakayım.
Yavaş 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 yavaş. Frene bastık ama hiç arabanın freni tutmuyor sanki. Sanki yok. Hadi lan. Of ne çamur attı ama. Abi o çamur şeyi var ya. Uf, çok iyi be. Ya seviyorum lan bu oyunu ben. Şimdi bana GTA'ya falan gir diyenler var. SnowRunner'a gir diyenler var. SnowRunner aslında aklımda var bir plan da. Yani ne bileyim. Girsek mi girmesek mi çok kararsız kaldım. Bir de yayın saatleri şimdi hemen iftardan sonra açıyorum. Biraz az kişi kalabalık oluyoruz beyler. Akşamlar 9 gibi iftar sonrası yayın açıyorum. Bilginiz olsun. 8.30-9 arası. Gelirseniz sevinirim. Bildirimleri açarak, kanala abone olarak ve like atarak bildirimlerden hani haberdar olabilirsiniz. Gelmeniz beni mutlu eder. Güzel bir ortam oluşturuyoruz diye düşünüyorum. Sizleri de aramızda görmekten onur duyarız diyorum. İkinci arabamızda pert ettiğimize göre geçiyorum. Arabanın arkası yamuldu ya. Bak. Sanki ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Araba yamuldu mamuldu, bir şeyler oldu. Ulan hiçbir şey yapmadığımız halde niye yamuluyorsun? Yalnız arabanın arkasında aynaların, koltukların arkasında navigasyon var. O da iyiymiş. Helal olsun lan modcuya. Gel bakayım Lexus, sen ne yapacaksın? İkisi de güzel gitti Lexus. Şimdi senin kötü gitme gibi bir olayın olmaması lazım, tamam mı? Yani senin burada büyüklük yapman lazım. Senin niye en sona sakladığımı göstereyim. Görüyorsunuz içi ne halde. Bu mod çok kaliteliydi, güzeldi. Sonradan bozdu. Şu an ben hiç gaza basmıyorum. Kendi rolantide gidiyor. Git bakayım ne kadar gideceksin. Bu kadar gidebiliyormuş. Gaza bastığımızda gidiyor tabi. Kaliteli mod ya, güzel. Sevdim. Hadi bakayım. Gaza şu an dip gaz yapıyorum ama hiç. Araba bak, burada da beyin var büyük ihtimal. Ya oyunda yapay zekayı arabanın zekasına kadar adamlar yapıyor. Yani gaza basma, böyle pati atmak yerine gidebileceği en hızlı gitmeye çalışıyor. Of of of. Arabanın altı altı gitti. Hep çizikle arabanın altını. Uf ne kıvılcım attı ama. Çok iyi değil miydi? Vay vay vay. Git bakayım şuradan. Yapıştır lan. Yapıştır, kalma. Sakın orada kalayım deme. Vallahi bak bütün Lexus sevenler yüzüne tükürür. O derece. Aa, ben şeyi kapatmayı unutmuşum ya. Tüh. 4x4 ile geldik. Belki de dur lan, haksızlık olmasın. Bir daha yapıyorum. 4x4 kapalı bir şekilde gideceğim. Bakalım geri gidebilecek mi? İlk araba kuru fasulye. <laughs> Onu öyle yapmadık ama olsun. Dur bakayım, sadece arka itişle şuradan çıkabilecek misin acaba? Merak ettim. Pati atıyor. Oha. Oo, oo, dayı sakin ol. Hadi lan çıkarsın be. Lan tüh. Mert çıkamıyormuş zaten. Ben niye durdum? Ama bak bak, akıllı şanzımanı görüyor musun? Diferansiyel pardon. Önce ön tekerler bir sarıyor. Sonra arka tekerler bir sarıyor. Bakıyor hangi taraf tutar diye. Hadi lan.
Lan ikide bir kapataç mı yapacağız abicim? Sen hiçbir yerde geçemeyeceksin mi? Demek ki 4x4 olmasa Lexus bir çöpmüş. <laughs> 4x4'ü kurtardı arabanın. Tabi burada yaptığımız testler tamamen mizah amaç. Oyunda yapıyoruz, onu da unutmamak lazım da. Gerçekle hiçbir bağlantısı yok. Biz oyuna yapılan modları deniyoruz. Görüyorsunuz. 4x4'ü kapatır kapatmaz oyunda araba yere yapışıyor ve kalıyor orada. Oo bak bak arka teker nasıl girdi içeri. Lan yürü. Vay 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 vay. Tamam aç 4x4'ünü aç. Abi 4x4'ü açtık gene gitmiyor. Neden? Kaldı lan. Bildiğin araba yere yapıştı. Gel bakayım. Şöyle çık bakayım buradan. Hops yapıştır. Ha. Çıktı çıktı. Tamam şş, aramızda. Kimse görmedi. Lexus yolda kalmadı. Gitti gitti gider. Yapar yapar. Aslan o aslan. Yürü bakayım. Zibidilik yapmadan. Lan lan. Ah. <laughs> Ama araba içinde olduysa bak şimdi bak nasıl sallanıyor. Bum bum bum. 2'ye 1 şu cam, sol taraftaki cama kafayı vurarsın. Oh. Bir dakika önce 2 çarpı sadece arka itişle. Bakayım çıkacak mı? <laughs> Kaldı ya. Niye ikide bir kalıyorsun dayı oğlu sen? He? Valla kaldı dedim. Niye ikide bir kalıyorsun dedim. Dayı oğlu dedim. Dayı oğlu duyar duymaz araba şahlandı uçtu. Helal olsun sana dayı oğlu. Halil'e de burada selamlar. Halil'cim. Her gün Halil kim? Halil diye bir arkadaşımız var bizim. Her gün gelir önce baba merhaba yazar. Ben ona merhaba kardeş yazarım. Sonra helal olsun dayı oğlu yazar. Ben de ona aynısını yazarım. Sonra kaçıncı like attıysa onu yazar. Ben de tacını veririm. Ve olayımız biterdi. Araba kaldı. Bakayım sport var mı? Yok. Yapıştır lan. Hadi bir daha deneyeceğim. Tamam al al 4x4 al. Hadi tamam tamam hadi acıdım acıdım. Yürü yapıştır. Yapıştır acıma. Hadi bakayım. Bugünkü bütün arabalar 4x4 olduğu için şu öbür testi yapayım mı? Hani bu Slovan testi vardı. Slovan değil neydi o? Bu şeye gidiyor ya araba. Bir sağ bir sol eğiliyor falan. Denge testi mi ne diyorlar? Onu yapalım mı? Dur yapalım. Onu da yapalım da tam olsun. Arabanın altını vura vura bir hal olduk. Ana kaldı lan askıda. Araba askıda kaldı. Ön tamponu yere vurdu. Oh. Hadi hadi hadi. Hadi. Vay arkadaş kaldı resmen. La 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 tekere bak nasıl sallanıyor bak. Bak şimdi iyi izle izle. Tekere bak. Teker jimnastik zibidilik yapıyor. Frene asıldığım gibi durmuyor. Şurada ufak bir destek vereceğiz. Çünkü askıda kaldı araba, hiçbir şekilde gitmez. Eğer burada askıda kaldıysa diğer testte de askıda kalacak. Bu o anlama geliyor. Yani bizimle dağılsın. Lexus yapıştır lan. O kadar seni övdüm ben abi. Sen güzel bir arabasın. Seviyorum yani ben Lexus'un tipini. Yani jipleri falan gerçekten SUV'ları güzel yani. Hoştur ama boştur. Oh zıplaya zıplaya. Zibidilik yapıyor. İsa sen mi öğrettin lan bunlara da zibidiliği? <laughs> İsa'da hiçbir şeyde haberi yok. Ben İsa'ya hep zibidi diyorum. En son bir gün patlayacak bana ama dur bakalım ne zaman.
Of yavaş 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 yavaş. Ha, şöyle. Asıl şurada bir drift atmaya çalışayım mı lan? Arka itici alacağım sadece, tamam mı? Hadi lan. NBC Tokyo. Hiç kimsenin haberi yok. Yapamıyor. Yapamadı. Olsun olsun. Biz seni böyle sevdik. Şimdi gel bakayım. Büyük zibidilerin küçüğü. Nasıl bir laf bilmiyorum ama şöyle sıfırlayacağım. Yürü bakayım. İşimiz var senin. Şimdi ben seni H'ye alacağım. L'ye pardon. Eyvah vuruyorduk az kaldı. Şuradaki teste gidelim. Oo! Bak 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 nasıl zıplıyor bak. İyi izle iyi izle bak şimdi. Bak şimdi. Ta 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 vuruyor zıplaya zıplaya gidiyor. <laughs> Hop şöyle. D. Kendi 3'te gider mi hep acaba? Gaza basmasam 3'te giderse bir deneyelim. Bu da yenilenmiş galiba ya. Bu eskiden şey değildi bu kadar. Hadi. İyi bu 3'te gider böyle yavaş yavaş. Kendi kendine gidiyor gibi. Tamam bu burada biraz gitsin. Bu giderken. <laughs> O araba orada yavaş yavaş giderken ben öbürünü getireyim. Gidiyor mu? Lan dönsene lan. Ne biçim arabasın lan. Vallahi ne biçim arabasın lan. Gidemiyor galiba. Gidiyor mu lan gitmiyor mu? Gitmiyor. Burada kal burada. Ben diğerini de getireyim burada. Arka arkaya dursun da. Sırayla yaparız hızlıca. Lexus bari senin el freni tutsun da. Şöyle bir zibidilik yapalım. Ha? Hele şükür ya. Birinin el freni tuttu abi. Üçünün de el freni çektim. En sonunda birininki tuttu. En azından birinin el freni tutuyor. Şunu anladık. Al hadi. Devam et. Şöyle gaza hafiften bol dokundum. Gitmiyor araba çünkü. Normalde kendi otomatik gitmesini sağlayacaktım ama olmayınca yapacak bir şey yok. Oo devrilecek lan araba. Hadi lan. Eyvah eyvah işte bak. Diferansiyel kilidi olmamasının kötü yanları. Araba kaldı beyler. Yapacak hiçbir şey yok. Araba kaldı. Yani buna ne test diyorlarsa bu testte şeyi ooo dur dur dur. Altını vurduk lan. <laughs> Kötüymüş. Bu testte bu araba kaldı sınıfta. Kim ne derse desin. Aa, <laughs> araba nasıl kalkıyor bir o taraf bir tarafa. Yok kanka bu bizlik değil. İn aşağı zibidi. Gerek lan. Kerata. Geç. Sen bir de şunu da deneyelim. Gel bakayım geri. Hı, şöyle. Diferansiyel açayım mı? Aynı şartlar. Dur. Önce aynı şartlarda gitsinler. Bak gaza ben basmıyorum. Araba kendi gidiyor şu anda. Tamamen şeyde gidiyor. Oğlum çok hızlı gidiyor ama. <laughs> Aa bir dakika ama bir saniye. Şunu da şöyle kapatacağım. Heh, şimdi gitsin. Heh, 5 iyi. Araba fazla savrulmadığı için gider gibime geliyor. Hadi bakalım. Hadi kral. Seni övdük bak o kadar. Diferansiyelin falan da var. Hatta diferansiyeli kapatayım mı? Dur kapatayım. Önce öyle bir deneyelim. Olmazsa açarız diferansiyeli. Oo çok yatma. Çok yatma. Aha kaldı. Demek ki bunda diferansiyel olmadan olmuyormuş. Onu anladık. Diferansiyelleri de açtım. Bu şu anda eşit şartlardalar bence. Diferansiyeli kapatınca ikisi de kalıyor. Ama devrilecek gibi. Devrilme lan. Lan devrilme lan. Devrilme. Abi dur dur dur. Çok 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 çok. Ay <laughs> nasıl bir stres lan bu. Abim bu testler araba. Neyse devrilmeye devrilmiyor da. Gene bir zorlanma var tabi. Olur o kadar da be. Olur olur tamam. Geçtin. Sınavı geçtin. Kal burada. Şimdi diğer abiye geçelim. <laughs> Diğer abi yalnız. Arabaya abi dedik. Lexus. Sen de yapacaksın mı lan? Hadi bakayım sen de yap da görelim seni. Oha. 4L gidiyor. Bunda da diferansiyeli yok. Bakalım Lexus ne yapacak? Kendi şanzımanına güveniyor musun? Şanzıman değil ne bu? Güç dağılım mı diyelim? Ne diyelim? Diferansiyel diyelim. Bak buraya çıktı mı? İşte çıktı sayılır. Yani şu anda bu şeyle pick-up'la, yok pick-up'tan güçlü. Pick-up çıkamamıştı buraya tek başına. Oy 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 devrilecek lan. Ve kaldı mı? Kaldı mı? Ne yapıyorsun lan? Nasıl bir yatmadır abi o? Of, ama gidiyor mu? Gaz versek yok kanka gitmiyor. 4x4'e sınıfta kaldı. Neyse yapacak bir şey yok. Parkurumuzu yaptık. Geçmedi. Bak istediğiniz kadar gaza basın. Bu geçmez buradan. Çünkü bak boşa çıkıyor tekerlekler. Tekerlek yalnız. Ve şeyde olmadığı için diferansiyel, kilitli diferansiyel kaldı öyle, yapacak bir şey yok. Öyle kaldı gibi devam et gitmeye. Evet dostlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz videoların hoşunuza gittiyse videoları tekrardan beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay kardeşim diyorum. Rapimizi de yaptık yine her zaman gibi. Bay bay diyorum. Hadi bakayım. Görüşürüz kardeş.